Evet, hayırlı cumalar diliyorum. Sorularla sırlara yolculuk videomuzu yine devam ettiriyoruz. Şimdi bize sorulan sorularda cevap istenilen namazla ilgili sorular var. Ben de aslında zahiren olan namazı baktığımızda nereden çıkarıyorlar? Sabah namazı şahitlidir. Orta namaza dikkat edin. Bu ayetlerden ve hadisleri birleştirerek namazın vakit ve namazın zahiri namaz olduğunu bizlere anlatmışlar. Anlatmaya çalışıyorlar veya. Ama burada sıkıntı ne? Kur'an biraz musaf okunduğu zaman çok önemli. Namaz zaten bir ayet diyor ki siz ve sizden öncekilere namaz, oruç farz kılındığı gibi sizlere de kılındı. Namaz var. Namazı inkar eden, namaz yoktur diyen zaten kafir olur. Bizim burada öğrenmek istediğimiz olay, namaz bu kadar önemliyken, namaz iki gözümün nuru, dinin direği denmesine rağmen Kur'an'da şeytandan sayfalarca bahsediyor. Firavundan bahsediyor. Nemrut'tan sayfalarca bahsediyor. Ama ne acıdır ki namazın kılınış şekli, kıyam, rükû, secde ve vakitleri de şu vakit diye yazılmış olsa bir satır, yani bir satırı doldurmaz. Ve gün 2025. Şu anda alimler, hocalar, şeyhler, bırakın normal insanlar, artık tartışmaya başladı. Az biraz sosyal medyada takip edilirse alimim, hocayım diyen, hadis kitapları yazan birisinin yahu diyor, Kur'an'da salatın namaz olduğu bile kesin olarak geçmiyor diye itirafını duyduk. Hayret verici değil mi? O ayet ne? Neden öyle deniliyor? Bu insanların salat zahiri namaz ise Ne diyor? Allah ve melekleri Resulullah'a salat eder. Ayetiyle burada namazın salat oluşunda bir çelişkiye düşülüyor. Şimdi bana soruyorlar. Belki haklılar, bilemiyorum ama bakın ta Resulullah'tan bugüne. Bugün tartışılıyorsa namazın hikmeti anlaşılmamış. Bu anlaşılmayan hikmeti buradan 5 dakikada anlatmak mümkün değildir. Veya onu beklemeyin. Ama ben sizlere ipucu olarak diyorum ki sabah namazı şahitlidir. Kim şahit? Orta namaza dikkat edin. Niye orta namaza dikkat ediyoruz? Sabaha, öğleye, akşama etmiyoruz. O zaman ve Resulullah Efendimizin de namaz müminin miracı deyince miraç eden var mı diye sorduğumuzda o da yok. Yıllardan beri sadece bu ayetler meydana çıkmadan önce zahiren kılınan namaz kılınıyordu. Şimdi bunu açınca şekli niye yoktur sorusuna cevap alamıyoruz. Değil mi? Düşünmek lazım değil mi? Çok önemli olan bu namazın iki gözüm dediği, iki gözümün nuru dediği, dinin direği dediği namazın ya tarifi olmaması sizleri düşündürmüyor mu? Ha, çok bilen alimler, ben anlıyorum. İşte sabah namazı şahitlidir. Abdest var. İşte abdest alın, kıyama durun, secdeye durun. Ayetlerinden orta namaza dikkat edin. O ayetiyle de orta namazın olduğunu, Resulullah Efendimiz'e de gece kalk sana mahsus olmak üzere kıl dediği namazdan da gece namazı, akşam namazının oluşunu bizlere. Biz namazı olmadığını söylemiyoruz ki. Namaz zaten var. Bizim burada öğrenmek istediğimiz hikmetini çözelim. Şimdi o zaman salat nedir? Namaz salatsa bu ayetin cevabını bekliyoruz. Allah ve melekleri Resulullah'a salat eder. Ayetinin cevabını arıyoruz. İkinci bir şekliyle de yani çok bizim dikkatimizi çekiyor. Çok önemli bir konuda niçin kılınış şekli Kur'an'da, Mushaf'ta yok. Bu konu üzerine de Biz zahiren de olsa biz o namazı nasıl anlayalım şekliyle de şu yazmış olduğum dörtlükte biraz da anlatmaya çalışayım. Şifre vereyim. Buna göre namaz kılmanın yolunu arayalım, hikmetini çözelim diye bir ipucu olsun. Sabah namazına hazır olanlar, onlardır efalini hakka verenler. Fail haktır diye huzur ederler. Yalvar kul Allah'a seher vaktinde. Öğle namazını kılan müminler, her sıfatını hakka nispet ederler. Her nazar mevsuf şuhut ederler. Yalvar kul Allah'a seher vaktinde. İkindi namazını cemaatla kıl. Vücut vücudullah'tır, gayrı yok bil. Cümle alem fani, haktır baki bil. Yalvar kul Allah'a seher vaktinde. Akşam namazını imamla kılan, onlardır Allah'ı hep zahir gören. Hak söyler enel hak kulun dilinden, yalvar kul Allah'a seher vaktinde. Yatsı namazına eylesen huzur, Muhammed yüzünden hak zahir olur. Hak batın ile halk zahir olur. Yalvar kul Allah'a seher vaktinde. Salatı vitri kılan muhakkak, evvel, ahir, zahir, batın olur hak. Kalmaz şirki abid, mabut olur hak. Yalvar kul Allah'a beher vaktinde. Teheccüd namazı farz değil sana. Yetim malıdır yakar baştan başa. Tebarüken kılar fehmi yok haşa. Yalvar kul Allah'a beher vaktinde.